Evet arkadaşlar, bugün size intramüsküler enjeksiyonu anlatacağım. İlk olarak ellerimi yıkadım ve eldivenlerimi giyiyorum. Eldivenlerimi giydikten sonra kalçamı 4 kadrana ayırıyorum. 4 kadrana ayırıyorum ve dış tarafta kalan kısmı yapıyorum. Çünkü kan damarlarına ve siyatik sinirlere denk gelmesini istemiyoruz. Çünkü çok riskli bir uygulama olur. Ardından alkollü bir pamukla belirlediğim bölgeyi tek seferde siliyorum. Sildikten sonra diğer kuru pamuğumu parmağımın arasına yerleştiriyorum ve iğnemi açıyorum. Bir elimle gerdiriyorum ve diğer elimle 90 derece olacak şekilde serçe parmağımı koyup uyguluyorum. İğnemin 1/3'ünün girmesi yeterli. Ardından diğer elimle iğne olan elimi hareket ettirmeden kanama kontrolünü yapıyorum. Eğer kan gelmiyorsa, hava geliyorsa uygulamamı yapabilirim. Uygulamamı yavaş yavaş yaptıktan sonra pamuğumu, kuru pamuğumu koyup çekiyorum. Bu kadar.